يلا ول. يلا يلا بي يلا بي يلا. يلا بينا. علي ألف علي ألف.
Evet, Türkiye'de yetişen pamuğun yüzde kırk beşini Şanlıurfa'daki çiftçilerimiz yetiştiriyor. Geçen yıl bir milyon sekiz yüz bin dönüm ekim alanımız vardı. Bu yıl, iç, bu yıl için iki milyon sekiz yüze çıktı. Rakorta geçen yıl e, dokuz yüz bin tondu. Bu yıl bir milyon dört yüz tonu bekliyoruz. Allah'ın izniyle e, verim, çok güzel bir verim inşallah elde edeceğiz. E, Pamuk her bütün çiftçilerimize pamuğun ekmesini önerdik. Çiftçilerimiz de ekti. Rekortamız çok güzel olacak. Çiftçilerimiz öğretiyor. Öğretmekten vazgeçmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Hasat başladı. Verimden çiftçilerimiz çok çok memnun. Geçen yıldan daha fazla bir verim elde edeceğiz. Hatta geçen yıl beş yüzlerde, bu yıl altı yüz kilogram bekliyoruz. Ee, özellikle Çukurbirlik çarşamba günü fiyatı açıklayacak. Tar İş e, yirmi üç buçuk açıkladı. Çukobirlik'in de o fiyatı açıklaması gerekir. Ama çiftçilerimiz pamuktan korkmasınlar. Pamuk yükselecek. Kesinlikle dünyada pamuk yok. Ee, bu elektrik krizinden dolayı, sıkıntısından dolayı fiyat biraz duraklamaya girdi ama düzelecek. Çiftçilerimiz kesinlikle pamuktan korkmasınlar.
Şimdi pamuk e, yetiştirdik, hasat geldi. E, Allah çok şükür her şey iyidir. Yani pamuğumuz da güzeldir. Aa, şimdi sadece E, fiyatları bekliyoruz. Aa, şimdi fiyat fiyatlar şimdi yani duyduğumuz göre biraz pamuk e, ucuzdur. Çiftçiler hakikaten yani çok yoruldu. Çok masraf yaptı. Aa, işte sadece hükümetimize yani bakıyoruz. İnşallah e, bizi bizi yardım ederler. Aa, fiyatı biraz yüksek, yükselttirirler.
Türkiye'de yüzde kırkı Şanlıurfa'da üretiliyor. Ee, ilk hasadına başladık. Şanlıurfa'da ilk hasadına başladık. Pamukları yetiştirdik, büyüttük, baktık. Yani sulama yaptık. Bütün emeğinin baş, başına hiç durduk. Hiç başından ayrılmadık. Valla verim iyidir. Ee, Fiyatlar biraz normal.